Son dakika. Kahramanmaraş'ta 7,4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Son dakika haberi. AFAD-IN verilerine göre Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7,4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Saat 4.17'de gerçekleşen deprem ülkenin birçok noktasından hissedildi. Depremin ardından açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ilgili tüm birimlerimiz AFAD koordinasyonunda teyakkuz halindedir. İçişleri ve Sağlık Bakanlığımız, AFAD, valiliklerimiz ve diğer tüm kurumlarımız çalışmalarına hızla başlamıştır İfadelerini kullandı. Bakan Soylu ise, bütün ekiplerimiz teyakkuz halinde. 4. seviye alarm ortaya koyduk. Bu, uluslararası yardımı da içeren bir alarm DIR diye konuştu. İşte bölge bölge sıcak gelişmeler. FADIN verilerine göre, saat 4.17'de 7.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi olan deprem, yerin 7 kilometre altında gerçekleşti. Daha sonra bir açıklama daha yapan Bakan Soylu, bütün ekiplerimiz teyakkuz halinde. 4. seviye alarm ortaya koyduk. Bu, uluslararası yardımı da içeren bir alarm DIR, dedi. Deprem başta Malatya, Gaziantep, Diyarbakır, Adıyaman olmak üzere birçok kentten hissedildi. Bölgede artçılar devam ediyor. Sizler de abone olup takipte kalın.